Psikolojik sağlamlık. Hayatımızda bir zorluk yaşadığımızda kendimizi iyi hale getirme gücüdür. Hayatımızda bazen zorluklar yaşarız. Deprem, aile içi anlaşmazlıklar, zorbalık, salgın hastalıklar. Böyle zamanlarda kendimizi daha iyi hissetmeye ihtiyacımız vardır. Peki zorluklar karşısında daha iyi hissedebilmek için neler yapabiliriz? İyi olduğunuz yanlarınızı bulun. Okula devam edin. Eskiden yaptığınız şeyleri yapın. Sevdiklerinizle daha çok vakit geçirmeye çalışın. Severek yaptığınız etkinlikleri yapın. Sağlığınıza, temizliğinize ve beslenmenize dikkat edin. Hedef belirleyin. Gelecekte ne yapmak istediğinizi düşünün. Zorlandığınızı düşündüğünüz anlarda destek alın. Ve umudunuzu asla kaybetmeyin. Bu zorluklarla başa çıkabilecek en önemli güç sizsiniz. Unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.